Ne zaman ulaştık? Ne zaman ilerledik bu kadar? Neden? Evet arkadaşlar, 200 görüntülenme aldık. Bunun için çok teşekkür ederim. Şu an 207 ya da 209. Ama bunun için gerçekten çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beni demek ki 200 kişi izliyor arkadaşlar. Hemen geçelim, siz de görün yani.
Panda, panda, panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz şekilde 9 abone ve 207 görüntülenmeye ulaştık. Bunun için çok teşekkür ederim. Neler videosu çekiyorum zaten siz görüyorsunuz. Abi bence iyi bir rakam. Evet, görüyorsunuz. Peki artık ne videosu gelecek? Neyse. Şu an görüyorsunuz arkadaşlar, böyle bir profil fotoğrafım ve böyle bir şey var. Aslında ben bunları değiştireceğim en kısa zamanda. Ben bu CSGO çekiyorum. 10 görüntülenme, Minecraft çekiyorum. Böyle 17 testi yapıyorum. Outlast çekiyorum. İşte kendi bilimlerimi yapıyorum. Intro koyuyorum. CSGO mobilden oynuyorum. Troll oyunu, Trollface, CSGO mobil, Minecraft mobil, Akinator oynuyorum. Clash Royale oynuyorum arkadaşlar. Abi iyi ya, ilk videom 16 görüntülenme almış. Bu arada hangi videoydu? Burada bir sürü arkadaşımız demiş ki arkadaşlar. Şunları bir beğeneyim. Bunlar demiş ki böyle bir şey. Camdan dışarı bağır. Nasıl video çekeceğim? Ak. Her şeyden her ne her neden kanal açtın? Şey neden kanal açtın? Abi ben şey YouTuber kim? Soru cevap videosu galiba. Evet. Soru cevap videosu oldu, anlaşıldı. Bu 4 tane yorumu en kısa zamanda halledeceğim arkadaşlar. Bu neden bu kadar kısa bir video oldu? Ya aga ne yapayım yani? Bu video böyle kısa bir video oldu. Ama güzel bir video oldu. Ve şu bildirimlerden bir dakika. Tablo. Arkadaşlar ya ben seviyorum. O yüzden arkadaşlar daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen bay bay.